Size kabaktan güzel bir tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşe kabaklarımızı doğrayarak başlayacağız. Kabaklarımız çok fazla kalın olmasın. Gelişi güzel doğrasak yeterli. Şekli önemli değil. Tavamızın altını yaktık. Tek başına güzel bir yemek. Tabi biraz yağlı olacak. Kabağımızı içine boşaltıyoruz. Böyle çok göründüğüne bakmayın. Bu piştikçe kızardıkça ne yapacak? İçine çökecek. Kapağı kapatacağız. Ara ara karıştıracağız. Kabaklarımız kızarmaya başladı. Şöyle yakından da göstereyim. Tekrar kapatıyoruz. Ara ara karıştırmaya devam ediyoruz. Kabaklar tam kıvamına geldi. Şöyle bir daha gösterelim. Nar gibi kızardı. Tuzunu atalım. Tuzunu attıktan sonra tekrar bir daha karıştıralım. Üstünü bir düzeltelim. Şimdi bunun yumurtasına da tuz atacağız. Tuzu fazla abartmayacağız. Tuz ayarını tabi tercihinize göre yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı da yumurtasına tuz atıyorum. Yumurtayı çırptık. Her tarafına gelecek şekilde yavaş yavaş yumurtayı dökmeye başladık. Yumurta tercihi sizin olsun. Burada 3 tane yumurta var. Tabi ne kadar yumurtalı olursa o kadar lezzetli olur. Şöyle bir kenarlarına doğru bir yumurtasını kaydıralım. Yemeğe çok fazla bozmadan. Arkadaşlar yumurtayı verdik. Ne yapacağız? Kapağı kapatacağız. Buharıyla yüzündeki yumurtanın pişmesini sağlayacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Buhar üstüne çıktı. Yemeğimiz pişti. Görüntü efsane. Altını kapatıyoruz. Sunuma geçiyoruz. Yine yemede yanında yat bir yemeğe daha. Görüyor musunuz? Çiçek gibi açtı. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.